Selam arkadaşlar nasılsınız umarım iyisinizdir. Bugün eşimle beraber güzel bir maç attık. Bu arada Arapların sesi bizim oyunumuzda bankta kaldı. Ara ara eğlenceli ama bazen de sinir bozucu oldu. Bu arada güzel aksiyon dolu bir maç da oldu. Sizinle paylaşmak istedim umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, bana destek olmayı, abone olmayı, videoya yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden desteklerinizi teşekkür ederim. İyi seyirler. بس يا حمد سيد حمد عايز يجيب ليه açık sende. Yo ben dur sesin nereden geldiğini anlayamadım. Takım açık <laughs> ben de. Yo takım da değil. Aynen. Alo. Ha bak Arapların Hello. sesi şey de alın. Alo Alo ya bu. Where are you from? school. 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 Uyip, come school. Come school. Yeah, Allah come school. Okay. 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 Muhammed Okay. Muhammed Okay. Okay. bizde. Okay. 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 مش bir şekilde ده ya. Ya sen sen الناس الأجانب

قول له انت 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 فين؟ يو سوري؟ سوري نو ايجيبت ايجيبت بلد الرجاله بلد المليون دبابه زفرعون استنى yeah. <applause> يا فرعون زفرعون ده بنقول ايه يا شقي؟ ليه يا اسطى بتشتمني ليه يا ابن اللبوه؟ يلا يلا تشكي يلا يا اسطى مين المكنه اللي معاك دي؟

oldu öldürdüklerimiz M4 yok muymuş ya? Drog'u nereye attı? Nova'ya da atlayan olmuştur ha. Hadi gidelim. Nasıl ya? yolda gördüm. 走远呢 لقد اردت يا أنا يا <applause> البيت يتكلم يا اردت ان اردت ان اردت يا اردت ان يا ان اردت ان يا ان انا ان اردت ان يا يا <applause> Ben ahır. ben Tamam sen oradan oyna. Bunları çıkartmamız lazım. Okay. Sen bak yine. Bana doğru geçmesinler. Watch out.

محمد مات الفريق. الخامدة انا رش كيردة. اه الخامدة انا رش ده كردسة ايه يا عم بس. كردسة ايه يا عم مش. تيجي لا. ياكو شومة. حق يا مروان معاك كده يا مروان. لا يا ابن العرس ايه? يا ابو يا ابن العرس ازاي ده انت حد ينزل لي بسرعه حد ينزل لي بسرعه انا انزله مروان وانا هراقبهم بص ما فيش وقت كيل ارمي هيل بقى اي حاجه اي حاجه يا ايه ابن خول ايه ده يا بيس دوك. O değil yalasak da değil. Ah. Bu <laughs> da <Orada> gitti. <laughs> Soldaki takım ne yaptı <altını> onu anlamadım ya. Ya bu ben ha kusum Orada tek kaldı. Bu giden takım ne yaptı? Onlar gemiyle gitmeye karar verdi herhalde altta. Lan kasıyorlar da. Nerede sevo işaretle mi? Gördüm. Canavar vuruyor ona da. Canavar bunu öldürmüş olabilir mi? Bence canavar bunu öldürdü. Ha, canavar bunu öldürmüş Sevo. Sevo yanıma gel de bari. Şimdilik. Aa. Aa ses var. Sevo ses aldım ben burada. Nereden buraya beni? Birini düşürdün de. Allah kahretmesin ya. Bunlar ne yaptı? Devob o bütün silah milahı bıraktık geldik de. Silahlar gitti değil. E benim baygında kaldırdım bunlar. Ha gidiyorlar. Bir mermi mermi hiçbir şey yok. Gel Sevo sen de gel bu tarafa doğru. Ne yapacağız şu? Şey Buradan oynayacağız. 700 metrede, şurada bir araba var. Kaç 50 saniye. Adamlar arabanın dışına girip de vurdular ya bizi. Sevo keşke yanıma gelseydin burada konuşarak oynardık. Kitmet hiçbir şey yok bende. Daha burada geç. Ben de ona bayağı vurdum da canım yok. Başlıyorlar. Mermi bitti. Mermim bitti. Mermin bitti. Please tell me all the bad not the good for my head full of every single doubt, yeah Please say any negative thoughts I pop off when I hear people say I cannot I get off to the top, of proving everyone wrong I won't stop till to the top, so you better back off again, boss I'm a state Şuna bak, 2063 hasar Never heading south, I be spitting out Call it what i mouth, can't put me down I be getting up, you can have down Now what I'm about, have your fucking cloud, It be raining now, I keep making sound Go another round, bitch I'm letting bound Can't stop me now